Bugün Büyükada'ya geldik. Evet sevgili dostlar, İstanbul'un karmaşasından sadece bir vapur uzaklıktayız. Bugün Büyükada'ya geldik. Harika bir nokta. Konaklar, doğası, begonvillerle süslü sokakları, iskeleye adımınızı attığınız anda zaman adeta yavaşlıyor. Burada araba sesi yok, egzoz dumanı yok. Sadece pedal sesleri. Evet sevgili dostlar, Büyükada'da Ayayorgi yokuşunu çıkıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir durum, fiziki bir tırmanış hem de ruhsal bir tırmanış. Şimdi Büyükada geçmiş çağlarda, az önce onu konuşuyorduk. Yani tabii izole bir yer. Manastır yaşamı için, Hristiyanlar için. Ancak Büyükada'nın da en tepesine kurulmuş manastır. <laughs> Bu da işleri biraz daha zorlaştırmış.
Evet.
<laughs>
Özel olması açısından
İyice izole bir hale getirmiş. Büyükada eskiden İstanbul'dan hem kaçış noktası hem de belki bir sürgün yeri gibi. Troçki de burada. Evi var aşağıda. Yalısı var. Troçki de Sovyetler Birliği zamanında Türkiye Cumhuriyeti'ne sığınan
sığınan.
kaçaklardan biri.
Güzel olmasının sebebi bence kesinlikle dini daha şeyli yaşamak. Daha derinden, daha aidiyatlı yaşamak.
Dini daha böyle derin değil mi? Daha hissederek. Hristiyanın o çilekeş tarafı. Çilekeş yönü. Bir tabela var. Manastırı iki yüz elli metre diyor.
Yol üzerinde yürüyüş yol.
Uh. Ha, biraz yorucu. Evet arkadaşlar. Az önce ee, bir dilek ağacının önünden geçtik. Yorgi Manastırı'na çıkarken ee, dilek ağacı var. İnsanlar dileklerini buraya asıyor. Eski bir inanış bu. Ve tabii o inancın da getirdiği bir şey olarak bu tırmanışı yaparken insanlar içinden, kalbinden geçen şeyi dilediğinde ve buraya bir dilek ağacına dileğini astığında gerçek olduğunu, gerçekleştiğini düşünüyorlar. Böyle bir inanç var. Ama zorlu bir parkur. Hani dört yüz metre yazıyordu be az önce. Nasıl beş yüze çıktı bu? Frodo. Bay Frodo. <laughs> Kardeşim şu yüzüğü sahibine verin ya.
Efendimiz, olur.
<laughs> Böyle bir şey olacak ya. İlkel çıktık yani. Evet sevgili dostlar. Acayip bir tırmanış yaptık. Ama buna değdi. Az önce bahsettiğimiz gibi bu tırmanış hem ruhsal hem de fiziki bir tırmanış olarak nitelendiriliyor. Böyle bir anlam taşıyor. Biz burayı göstermek istedik çünkü İstanbul'un en yüksek noktalarından birindeyiz şu an. Ayayorgi Manastır Kilisesi'ndeyiz.
Bu kilise Rum Ortodoks mezhebine aittir ee, ve adını Aziz Georgios e, Aya Yorgi'den e, almış olduğunu biliyoruz. Aya Yorgi Hristiyanlıkta ejderha öldürmüş aziz olarak bilinmektedir. Ee, burada da hemen bir tasviri var girişte. Çok güzel bir tasvir. Aya Yorgi haçlı mızrağıyla ejderhayı mağlup ediyor. Kilisenin en ilginç yönlerinden biri her yıl yirmi üç Nisan ve yirmi dört Eylül tarihlerinde gerçekleşen haç yürüyüşüdür. Yani binlerce insan e, sabahın erken saatlerinde Büyükada'ya gelip bu yaklaşık kırk beş dakikalık bu dik yokuşu, az önce tırmandığımız bu dik yokuşu e, sessizce tırmanarak kiliseye ulaşıyor. Hacılar bu yürüyüşte dileklerini diliyorlar ve bazıları hiç konuşmadan ya da ip sararak çıkmaya çalışıyor. Bu da dileklerin kabul olacağına inanılan eski bir gelenek. Kilisenin kendisi ise bin yedi yüz elli bir yılında inşa edilmiş. Bugünkü taş bina ise bin dokuz yüz beş yılına tarihleniyor. Bu arada tırmandık ama yetişemedik. Kapatıldı. Burada diyor ki saat on altıdan dörtten itibaren sonra hizmet verilmeyeceği söyleniyor kilisenin. Ancak içeride kutsal ikonalar var. Kutsal emanetler var. Kilise bu arada dediğimiz gibi İstanbul'un en yüksek noktalarından birinde. Hem Bosporus'u yani Boğaz'ı görüyor hem de Marmara Denizi'ne hakim bir noktada. İnanılmaz bir lokasyonu var.
Sevgili dostlar, Büyükada'da öyle bir yere geliyoruz ki burası Mitsi Konağı. Söylendiğine göre, burada yazıyor, Kameris'in bulunduğu yerde bin sekiz yüz altmış üçte bir mozaik ikona bulunmuştu diyor. Büyükada'daki tüccarlardan Ioannis Hariditis'in bildirdiğine göre takriben yirmi beş yıl önce bu mevkide yıkıntılardan madeni bir muhafaza içinde Meryem Ana'nın doğumunu tasvir eden bir ikona çıkartıldı. Hariditis Efendi'nin ikonunun arkasındaki yazıyı hatırladığı kadarıyla bize ezberden tekrarlamıştı. Bu ikona Meryem Ana'nın doğumunu tasvir etmekte ve ben onu düşmanlardan korumak için buraya sakladım yazmaktaydı. Bizans devrinden kalma üzerlerinde monogramlardan olan iki sütun başlı avukat Mitsi'nin buraya Giacomo'daki evinin bahçesine taşınmıştı yazıyor. Sevgili Lewis Mitsi, bu köşkün sahibi, tam bir astronomi fanatiymiş, astronomi aşığıymış. Yukarıda gördüğümüz kuleyi, kuleye kapanıp günlerce teleskobuyla yıldızları izlermiş, gezegenleri izlermiş, gökyüzünü izlermiş.